Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz dördüncü bölümden kamera arkası görüntüler geldi. Bu görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin oyuncularından kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Birkaç saate zaten yeni gündem ile sizlerin karşınızda olacağım. Magazin haberlerimiz var, spoiler bilgilerimiz var otuz dördüncü bölümle alakalı. Sizler de neler düşünüyorsunuz yorumlarda yazın, yorumlarda buluşalım. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Birkaç saate yeni spor bilgiler gelecek arkadaşlar. Magazin gündemimiz var. Bizi takipte kalanınız zaten anında haberdar olabilecek. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Dizi Haberleri.